Ölüm. Tüm canlıların belki de sonsuza kadar aşamayacağı en korkutucu gizem. Hatta davranışlarımızın temellerinde bulunan içgüdülerimizde bile en baş sıraya onun korkusu yerleşmiş. Yeryüzüne geldiğimiz günden bu yana bizi bu kadar ilerletip günümüz seviyesine gelmemizi sağlayan şey de tam olarak bu içgüdü. Ölümden ne kadar korunmaya çalışsak da sadece ona gideceğimiz süreyi uzatmayı başarabildik. Kaçamayacağımızın bu kadar kesin olduğu bir konuyla karşılaşınca da doğal olarak madem o gün gelecek, devamında ne var sorusu yerleşiyor. Cennet, cehennem, yeniden doğuş, reenkarnasyon ve bunun gibi birçok inanca sahip olan insanlık hala ölümün ötesinde ne olduğundan kesin olarak emin olamıyor. İnançlarda genel olarak ölen kişinin bedeninden kurtulup amelleri sonucunda yargılanması ile ruhani bir boyutta iyi veya kötü davranışlarının karşılığını alacaklarını yazıyor. Bunun dışında ruh göçü olarak bildiğimiz reenkarnasyon gibi inançlarda bir sonraki hayata düzenli olarak geçilmeye devam edildiği, insanın bir önceki hayatındaki amellerine göre ruhun bir sonraki bedenine geçtiği ve bu bedende daha güzel veya daha kötü bir hayat yaşayacağı öne sürülüyor. Ölüm sonrası yaşamın olduğuna inanan insanlar devamında olacakları kendi inanç sistemlerine göre açıklarken diğer yanda bu inanca sahip olmayan insanların açıklamaları biraz iç karartıcı. Onlara göre bu inançlar bahsettiğimiz hayatta kalma içgüdüsüyle gerçekleşiyor. İnsanın ve tüm canlıların en güçlü içgüdüsü olan bu durum, düşünce sisteminde bile canlıyı ölümden korumak için bir kalkan olarak görev yapıyor. Bu korunma çabasının canlıların fiziksel olarak olmasa da psikolojik olarak ölüme karşı koymaya çalışma şekli olarak açıklıyorlar. İnsan kendi ölümünün bilinciyle yaşadığı ve bu durumun onları etkilemesinden kaçındığı için ortak bir bilinç olarak bu savunma sistemini gerçekleştiriyor. Dünyanın birçok farklı yerinde, farklı kültürlerinde o gün gelip çattığında bile devamında bir yaşamın olduğuna inanarak ilerlemelerini ölüme karşı yapılan psikolojik bir savaş olarak değerlendiriyorlar. Diğer yandan dinlerde bu konunun ele alınmasının en büyük sebebini ahlaki düzeni korumak ve insanların işledikleri amellerden dolayı cezalandırılacağına veya ödüllendirileceğine inandırılarak medeniyetlerin ve toplumun huzurunu sağlama amacında olduklarını iddia ediyorlar. İki görüşten de emin olamayışımızın sebebi hepimizin bildiği gibi ölümün ötesine geçip ve geri gelip bize bunları anlatacak birinin olmaması. Ama ötesine geçmeseler bile en azından çok yaklaşan birileri var. Ve hatta tıbbi anlamda ölü kabul edilmelerine rağmen geri gelip bize anlatabilen kişiler. O sürekli bahsi geçen karanlık bir tünel ve ucundaki ışık konusunun belki de bu kadar hafife alınmaması gerektiğine dair birçok olay mevcut. Bu deneyimi yaşayan kişilerin genel olarak anlatıları benzerlikler gösterdiği için yalnızca 3 tanesini paylaşacağım.
Birincisi, ünlü bir beyin cerrahı olan Eben Alexander 2008 yılında bir menenjit rahatsızlığına yakalanır. Hastalığın ilerlemesiyle birlikte beyin taramaları sonucunda beyninde çok büyük bir hasar meydana geldiği tespit edilir. Doktorlar hayatta kalma şansının olmadığını söyledikten sonra zamanla durumu kabullenir ve aile bireyleri de kötü sona hazırlanmaya başlarlar. İlerleyen hastalık nedeniyle bir gün beyin fonksiyonları tamamen durur ve komaya alınır. Beyinde hiçbir hareketlilik gözlemlenmez. Yaklaşık bir hafta bu halde kalan Eben Alexander sonunda mucizevi bir şekilde hızla iyileşmeye başlar ve kurtulmayı başarır. Sebebini ise koma halindeyken yaşadıklarıyla bağdaştırır. Kendini tam bir bilim insanı olarak adlandıran ve metafiziksel diye kabul edebileceğimiz inançlara kesinlikle kapalı olduğunu söyleyen Alexander, yaşadıklarını şöyle anlatır. Gittiğim yer gerçekti. Kıyasla şu an yaşadığımız hayatı tamamıyla hayali kılacak kadar gerçekti. Komadayken başıma gelenler hayatım boyunca anlatacağım tartışmasız en önemli hikaye olacak. En başta karanlık bir deliğin içindeydim. Deliğin sonunda bir ışık vardı. Bana doğru yaklaşıyordu. Çok huzurlu ve sıcak hissediyordum. Işığa yaklaştıkça bu duygular daha da artıyordu. Daha sonra o ışığın içine kadar girdim. Girdiğimde kendimi bir kelebeğin kanadının altında yemyeşil bir cennetin üzerinde uçtuğumu gördüm. Aşağıda birçok insan vardı. Dans ediyorlardı. Kulağıma ilahi bir müzik geliyordu. Dikkat ettiğimde yalnız olmadığımı gördüm. Yanımda masmavi gözlü kadın kılığında bir melek vardı. Ve bana şunları söyledi. Seviliyorsunuz ve korunuyorsunuz. Hep sevilecek ve korunacaksınız. Korkmanıza gerek yok. Ne olursa olsun ilahi sevginin ve korumanın altındasınız. Başka bir olay ise Pamela Reynolds isimli bir kadının 1991'deki beyin cerrahi sırasında klinik olarak ölü kabul edilmesiyle başladı. Yapılan cerrahi işlem sırasında kadının beyin aktivitelerinin durdurulması gerekmesiyle kendisi klinik olarak ölüm durumuna geçmiştir. Ve bu durum ile birlikte Pamela hayatında unutamayacağı o deneyimi yaşar. Ruhunun bedeninden ayrılıp bedenin üzerinde gezmeye başladığını anlatır. Yukarıdan masada yatan bedenini izler. Bu sırada ameliyat esnasında yaşanan her şeyi gözlemlemektedir. Doktorların konuşmaları, içerideki hareketliliği birebir orada deneyimlemektedir. Daha sonra uyandırıldığında doktorlara sırasıyla neler yaptıklarını ve neler konuştuklarını anlatmış, hatta ameliyat esnasında kullanılan tıbbi terimlere kadar söylenenleri aklında tutup bunları paylaştığında doktorlar bu anlatılanların tamamen doğru olduğunu söylemiştir. Aynı şekilde bu olayları yaşamayı başlamadan önce bir tünel benzeri yapının içerisinde olduğunu ve ışıkla dolu bir deneyim yaşadığını iddia etmiştir. Benzeri şekilde bu durumun içerisindeyken korkması veya paniklemesi gerekirken oldukça huzurlu bir sıcaklık hissettiğini dile getirmiştir.
Son olay ise Christine Harrington adlı kişinin deneyimi. Kendisine bir sezaryen ameliyatı sırasında verilen anestezi sonucunda kalbi durur. Ölüm durumuna geçmişken diğer olaylarla benzer şekilde bedeninden yükseldiğini ve aşağıda koşturan, onu kurtarmaya çalışan doktorları görür. Devamında kendini korkunç bir karanlığın ve sıkıntının içerisinde bulur. Bu sırada dua etmeye ve öldüğünü anladığı için yaratıcıya onu cehenneme göndermemesi için yalvardığını anlatır. Devamında diğer örneklerde de olduğu gibi ufak, saf bir ışık görür ve oraya gitmenin kendisini kurtaracağına inanır. Yürüyüp o ışığın içerisine girer. En sonunda kendini mutlak bir ışığın içine çekilmiş şekilde ve iki varlıkla birlikte bulduğunu söyler. İnanılmaz bir huzur ve sıcaklık hissinden sonra bir anda bedenine çekildiğini anlatır ve hastanede koma halinden uyanır. Kendisi bu deneyimi yaşarken 4 gündür komada olduğunu ve kalbinin durduğunu, doktorların müdahaleleri sonucunda kalbini tekrar çalıştırdıklarını öğrenir. Bu örneklere benzer deneyimler yaşamış yüzlerce insan bulmamız bugün mümkün. Ve her birinin anlattığı ortak durumlarda karanlık bir ortamdan ışığa gidilmesi ve kendi bedenini yukarıdan gözlemleme gibi durumlar mevcut. Dinler açısından anlamını düşündüğümüzde yaşanan deneyimler ölümden sonrasında olan yaşam inancını pekiştirecek şekilde paralel gidiyor. Ruhun bedenden ayrılması, etrafını gözlemleyip öldüğünü fark etmesi, sonrasındaki hayata dair cennet veya ona benzer bir yeri görmesi gibi konular birçok dini inançta ölüm sonrası için anlatılan durumlar. Fiziksel alemin son bulduğu bir durumda bilimsel verilerin çok kullanışlı olmadığını düşünsek de bazı bilim adamlarına göre bu durumda dahi aslında beyin tam olarak ölmüş veya işlevsiz değil. Fakat bilim adamları bu konuda ikiye bölünmüş şekildeler. Bu olayların ölümden sonrasına dair bir ipucu olmadığını söyleyen bilim insanlarının açıklamaları şu şekilde. Öncelikle kişilerin ölüm anındaki rahatlama ve huzur hissini, ölüme karşı olan korkularla yüzleştikleri için anlık bir rahatlama hissi olduğunu söylüyorlar. Devamında ölüm anında beynin salgıladığı çeşitli kimyasallar nedeniyle yoğun deneyimler yaşamaya başlayıp oksijensiz kalan beynin halüsinasyonlar göstermeye başladığını anlatıyorlar. Bu gördükleri halüsinasyonların yaşadıkları dönem boyunca ölüme dair kültürel ve dini öğrenimleriyle paralel olduğunu, ölüm esnasında bu bilgilerin bilinç altında açığa çıkması ile yaşamaya şartlandıkları şeyi gördüklerini iddia ediyorlar. Deneyimlerin gerçek olabileceğine inanan bilim insanları ise diğer görüşe aykırı olarak kişilerin deneyimlerinin birçoğunun kendi dini veya kültürel yapılarına uymadıklarını, farklı din ve aile yapılarına göre yetişen birçok kişinin benzer deneyimler yaşadığını belirtiyor. Aynı zamanda bu deneyimleri yaşayan insanların beyin fonksiyonlarının tamamen kapalı olduğunu, bir kısmının tıbbi olarak beyin ölümünün gerçekleştiğini, bu sebeple de gördükleri şeyleri veya deneyimledikleri hisleri beynin aktif olmadığı bir anda insana yaşatamayacağını söylüyorlar. Algı ve bilinç tamamen kapalıyken insanların bu tür deneyimler yaşaması onlara göre pek de mümkün değil.
İnsan beyninin gücünün sınırlarını tam olarak bilemesek de farklı kültürlerden ve inançlardan, hatta herhangi bir inanca sahip olmayan insanların bile aynı tecrübeleri yaşamaları günümüzde ölüm sonrasına dair elimizdeki tek ipucu. Ve bu deneyimler gördüğümüz kadarıyla dini anlatılarla ortak özelliklere sahip. Ne dini açıklamalarda ne de bilimsel anlamda ortak bir görüşe sahip olamasak da muhtemelen doğru cevabı o gün gelmeden öğrenemeyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.